Merhabalar, muhtarlarla olan söyleşilerimize devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Kültür Mahallesi Muhtarı Murat Biter. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz, çok teşekkürler. Ee, bugün e, sizlere bazı sorular sormak istiyorum. Kaç dönemdir Kültür Mahallesi muhtarısınız?
Benim ilk dönemim muhtarlık.
Hı hı.
Tabii ben bu mahallenin yerlisiyim. Doğma büyüme mahallenin çocuğuyum.
Hı hı.
Bu mahallede elli, elli sene üzerine, yaşım elli üçtür. elli senedir ben mahalledeyim.
Hı hı.
Çocukluğumdan beri. Bu mahalleyi gerçekten seviyorum mahallemi. Mahalleme hizmet etmeyi seviyorum. Ondan dolayı ben mahalleme muhtar adayı oldum. Bu ilk dönemimdir. Devam edeceğim. Hizmetlerimi de yaptım. Yapmaya devam edeceğim. Halkta bir karşılığım var. Halk da bizi seviyor.
Hı hı.
İnşallah bir dahaki döneme de daha güzel hizmetler yapmaya devam edeceğim.
E, güzel tepkiler alıyorsunuz o zaman. Siz e, seçildikten sonra da aynı şekilde.
Evet, evet. Yani yani ben e, vatandaşlara verdiğim sözleri hepsini yerine getirdim.
Hı hı.
Getirmeye devam ediyorum. Ve vatan aynen.
Sizlere olan güvenleri arttı.
Bana bugüne kadar, şimdiye kadar kim telefon açmışsa telefonlarına dönmüşüm, işlerini yapmışım.
Hı hı.
Kimse bana diyemez ki bu muhtar geldiğinden beri bu mahalleye bir çivi çakmamış. Diyemez, dedirtmem. Çünkü ben işimin arkasındayım, işimi de severek yapıyorum. Bu benim doğup büyüdüğüm mahalle, bu mahalleye hizmet etmek de benim boynumun borcudur.
Hı hı. E, peki e, aday olduğunuzda yani bu süreç boyunca mahalledeki eksikler nelerdi?
Ya mahallede çok eksiğimiz vardı. Bu mahalle yani çok geri kalmış bir mahalle.
Nasıl çözümler getirdiniz bunlara?
Yani, yani ben e, kendimce bir plan ayarladım. Kendime muhtar adayı olurken bir broşür yaptım. Broşürde de hizmet neler yapacağımı anlattım. Tek tek vatandaşlara gittim, kapılarında gezdim. Vatandaşların gönüllerini de aldım ve söz, verdiğim sözleri yerine getirdim. Ne gibi eksiklerim vardı? Ya mahallede çocukların oynayabilecekleri oyun alanları yoktu çok fazla.
Hı hı.
E ondan sonra Karaçal çeşmelerimiz hepsi bozuktu, hepsi kötüydü. Onları değiştirdik, yeni park alanları yaptık. Ondan sonra taziye evi yaptım. E, kütüphaneleri, kütüphane yaptım. E, mahallemizde çoğu sokaklarda kasisler yaptım. Çocuklar ara, araçların süratli gitmemesi için kasisler yaptırdım. Yani verdiğim sözlerine yaptım. Bir tek yapamadığım bir şey, halı saha yapamadım. O da mahallem, mahallemde yer yok.
Hı.
İmkan yok. O kadar sıkışmış bir mahalle ki hiç belediyenin alanı diye bir yer, yer yok.
Küçük bir yer, evet.
O yüzden işte inşallah bir dahaki dönemde olursa da bir dahaki döneme belediyeden sözünü almışım, bir yeri istimlak edip çocuklara yapacağım. Bir halı saha.
Çocuklar mutlu olurlar.
İnşallah.
İnşallah. Ee, peki belediye size yeterli destekte bulunuyor mu?
Ben belediyeden çok memnunum. Çünkü muhtarların tek işini yapacak kişi belediyedir.
Hı hı.
Başka kimse değildir. Belediyeyle iyi olursan belediye her işini yapar. Allah razı olsun belediye başkanımızdan. Bak bana taziyemi yaptı, bana kütüphane, kütüphane yaptı.
Hı hı.
Yani benim muhtarlığımın onarımını yaptı, kültür camisinin onarımını yaptırdım.
E, şeyin e, Kur'an kursunun onarımını yaptırdım. Yani bütün işler belediye, belediye tarafından yapılıyor.
Yenilediniz yani bütün mahalleyi.
Hepsini, hepsini yeniledim. Çeşmelerimi yeniledim. Hepsini. Allah razı olsun belediyenin. Belediye bizim arkamızda. Sonuna kadar hep yanımızda oldu yani.
Çok iyi. Ee, peki bir daha aday olmayı düşünüyor musunuz?
E, tabii ki ben e, bu mahalle bir borcum var. Yani borcumu ödemek istiyorum yani. Çünkü mahalle yapmam gereken bazı işler daha var.
Doğduğunuz, büyüdüğünüz yer, katkınız olsun istiyorsunuz.
Tabii bu mahalle, ben bu mahalle ki yani ben yok burada işte bazı arkadaşlar da dışarıdan derler ya işte muhtarlar para için falan.
Hı hı.
Valla biz para için yapmıyoruz. Biz gönül için yapıyoruz yani.
Görünmeyen yüz aslında.
Evet aynen.
İnsanlar görmüyor aslında sizin yaptıklarınızı.
Dışarıdan öyle diyorlar işte ya işte oturuyorlar orada akşama kadar ne yapıyorlar? Ya bir gelin içine bir girin ya. Gecemiz gündüzümüz belli değil. Gecenin ikisinde üçünde telefon açıyorlar.
Evet, evet.
E, karakoldan arıyorlar, gel gece gidiyorsun, ev arabalarına gidiyorsun.
Hı hı.
E, vatandaş arıyor. E, kimseye bugüne kadar da bir kırıcı bir lafımız olmamış. Lan ben niye bu saatte arıyorsun?
Hı hı.
Ben bir muhtarım, buraya hizmet için gelmişim. Bunlara, bunlara beni buraya oy vererek getirmişse ben de bunlara hizmet etmek zorundayım yani. Bunu yapmak zorundayım yani. O yüzden ben mahallemi seviyorum. Mahalleme hizmet etmek için bir dönem daha yapmak istiyorum yani.
Tabii ki size güvenmişler. Hı hı.
Bir dönem daha devam etmek istiyorum. Çünkü yapacaklarım var. Projelerim var. Birkaç daha projem var. Onları da hayata geçireceğim inşallah.
Bu projeleriniz nelerdir? Biz öğrenebilir miyiz?
Ya tam fazla böyle şeyim yok da ben e, bizim burada bir Kur'an kursumuz var. Tek katlı bir Kur'an kursumuz var. Yetersiz geliyor. Onu iki katlı, onu yıkıp yeni baştan iki katlı, üst katını bayanlar olarak alt katında dört altı yaş çocuklar için Kur'an kursu.
Büyütmek istiyorsunuz. Hı hı. Hmm.
Bunu yapacağım. E bir de aşağıda benim bu meydan karakolunun orada bir yerim var.
Hı hı.
Oraya zaten biraz sıkıntılıydı, biraz problemli bir yerdi. Ben oraya içinde gittim, o zaman bir mücadele ettim. Önce dediler ki burayı benzinlik alanı işlemişler.
Hı hı.
Bir savaş verdim, savaşın kazandım. Şimdi orayı konut alana çevirdiler.
Hı hı.
Konut alana çevirdikten sonra da ben buradan bir buçuk dönüm yer mahalleye kazandırdım. O bir buçuk dönüm yeri vatandaşlara hizmeti sunacağım.
Maşallah.
Ama bu ne olur? Bir park mı olur? Bir çocuklara bir e, top oynama yeri mi olur? Ama o savaşım hala devam ediyor. Oranın tamamını almak istiyorum. Buradan da işte yetkililerin bana biraz destek vermek istiyorum. Tek başına mücadele olmuyor. Ben tek başıma buraya kadar getirdim.
Evet, evet. Destek gerekiyor aslında, evet.
Şimdi yetkililerden destek istiyorum. İnşallah yetkililer de bizim sesimizi duyarlar. Bana bu konuda yardımcı olurlar. Ben de oraya mahallemize kazandırmış olurum.
İnşallah.
O yüzden böyle biraz işlerim var. Ondan dolayı bir dönem daha yapmak istiyorum. Şimdi ben bura, burayla alakalı bir çalışma içerisine girdim. Daha önce burayı, e, burası karakolun yeriydi. Hem karakol hem lojmanların yeriydi. Burası yıkıldıktan sonra burayı tuttular, şeye çevirdiler. Benzinlik alanı olarak işlemişlerdi. Bir buçuk dönüm yer mahallemize kazandırdım. <clears throat> Şimdi ben istiyorum ki Bu devlet yetkilileri de bana, e, Elazığ'daki yetkililer de bana destek olsunlar. Ben buranın tamamını alayım. Zaten vatandaşın nefes alabileceği bir alanımız yok. Çocukların top oynayabileceği bir alanımız yok. Zaten mahallem sıkışmış kalmış. Ben yetkililerden destek istiyorum. Bura, bura için bana bir destek olsunlar. Ben burayı kurtarayım. Çocuklara da bir yer yapayım. Gerçekten buraya iki sefer, üç sefer ihaleye çıkardılar. Kimse talepte bulunamadı. Kimse almadı. Yüksek bir meblağ. O yüzden yani yirmi dört trilyondan başlıyor buranın şey.
Neden?
Kim buraya girer yani? Kimse girmez. E biz de zaten böyle bir yer varken biz diyoruz ki yani bize versinler, bize buraya halkımıza, vatandaşımıza güzel hizmetler yapalım. Tek dileğimiz budur yani.
Ee, Zafer Eşref Yıldırım Okulu var. Ee, çocuklar e, çok sıkıntı yaşıyorlar. Bir kilometre yürüyüp okula girmek zorunda kalıyorlar. Bununla ilgili bir çalışmanız var mı?
Ben bununla ilgili iki sefer Orman Bölge Müdürlüğü'ne gittim, müracaat ettim. Kendilerine defalarca anlattım. Dedim ki bak Sayın Müdürüm, bak burada çocuklar burada bir kilometre kadar burada yol yürüyorlar. Bu yolu yürümesinler. Burada bak sen zaten lojmanlara burada teli çekmişsin. Kendi e, kurum binana da teli çekmişsin. Ortada bir boşluk var. Bu boşluğu değerlendirelim. Bu arada bir yaya yolu yapalım. Ya bana söyledi kelime bura benim babam malı mı? Ben kime vereceğim? Ya senin baban malı da ben kendime istemiyorum ki. Vatandaşlar yine mal senin olsun. Yine senin olsun. Ben bir şey istemiyorum ya. Sadece burada bir yaya yolu açalım. Çocuklar rahat bir şekilde burada gitsin. Vatandaşlar benden bunun e, talebini istiyorlar. Ben de bunu iki sefer gittim yanına. Beni hiç güzel karşılamadı. Yani ben de kendisini güzel karşılamam bu saatten sonra. Ama böyle olmaz yani ya. Yazık günah bu çocuklara ya. Yarın o bir gün kışta, yağmurda, çamurda, bu karda nasıl gidecek bu çocuklar?
Çok zorlanıyorlar, evet.
Yazık günah ya. Ya çok dolan bir kilometre kadar yürüyorlar ya. Yazık günah ya. Bu orman içerisinden bir yaya yolu istiyorum. Yine mal senin olsun. Ben bir şey istemiyorum ya.
Sadece bir yaya yolu mu?
Sadece bir yaya yolu istiyorum ya. Başka bir şey istemiyorum ya. Çok zor bir şey değil bu ya. Bunu yetkililere de söyledik. Hele dur bakalım ne yapacaklar. İnşallah güzel bir sonuç alacağız. Zaten görüyorsunuz burada lojmanlar var. Lojmanlara zaten otel çekilmiş. Teli çekmiş, ayırmışlar. Bak burada da ortada bir boşluk var. Bu boşlukta diyorum ki bir yaya yolu olsun. Bu çocuklar rahat bir şekilde buradan okullarına gidip gelsinler. Ailelerin benden talepleri budur yani. Beni bunlar buraya getirmişse ben de bunların taleplerini yetkililere iletmek zorunda, zorundayım. Bu şeyler yerine yapmak zorundayım yani. Ama kimse bize yardımcı olmuyor. Diyeceklerim bu kadar yani.